Herkese merhabalar. Ben Aytaç. Bugün Ekim'in 20'si. Attık oltamızı. Bekliyoruz. Rast gelsin. Maalesef bereketli bir av olamadı.
Yakaladım.
Güzel.
Poyraz indiriyorum abicim senin takımı da. Merak etme, gelecek şimdi.
Okey.
Böyle zor olur. Sen onu bana bırak. Böyle açmak çok zor.
Tamam, ben sana yardım edeyim.
Kutudayken açacağız onu. Ben sana göstereyim yöntemini. Sırayla geliyor kutudan. İşte ufak şeyin kurşunun avantası o. Geliyor, ben gördüm, parladı. Kaç tane var ha?
Göster. Göster.
Oo, oh, oh, 3 tane oldu. <laughs> Gelmiyor abi, aşağı gidiyor daha çok.
Kalamayı azıcık sıkalasan mı?
Tamam.
1 2 3 4 5 6. Oh, Poyraz be. Aslan be.
Nasıl çaparilerim?
Gerçekten çekmiş. Allah'ım düşüyorum. Bir şey oluyor. Hayvanı içeride tut.
Dur lan. Oğlum dur.
Gönder bakalım.
Eyvallah.
Hadi bakalım nasıl dene bakalım. Hadi.
Gider değil mi?
Ayak kadar ayak.
31. Geliyor mu? Takılmış onda.
Gelmiyor ki. Allah çarp bak gelmiyor, hemen gelmiyor.
Ha, kuyruğundan takılmış. Sık birazcık kalamayı. Tamam, gelmiş zaten.
Ha gelmiş zaten, onu devam ediyor. Elimi de aldım. Oha baksana abi.
Bakayım.
Oha. Dur elime de aldım bir dakika. Bir şey yok, bir şey yok.
Dikkat et takıl.
Yok ondan değil.
O nasıl istavrit oğlum?
Kral olmuş abi bu.
O hakikaten ne yapıyorsun Pozi? Bakayım.
<laughs> Şey şurada gelmiş çek çek diyoruz ikimiz de.
Allah'ına kurban.
Şey, boncuk takılmış.
Poyraz'la at çek.
Kapat kapat kapat. 7-8 oldu hakikaten ha.
Vallahi bak.
Oley! 32. Kaçın. Kaçın, Poyraz geliyor.
Kaldı kaldı.
Çek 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 çek.
1, 2, 3.
Altta var da var mı?
Yok.
Yok tamam.
Bitti, olta bitti. Evet, yaklaşık 6 kilo falan istavritimiz oldu.
Şey dön lan. Baba. İstanbul'da hatırlıyor musun?
Abi baksana, burada olta bitti. Buradan sonrası elle. Hayvan gibi bir şey. Uf.
Bak dur. Bak. Ya ama hakikaten bak. Yani çok uzakta kalıyor şey.
Buradan at.
Bakayım.
İki tane şu çok sıkıntı yaratıyor ya. Şu üçlü var ya. Bakar mısın şu an?
Siz orayı çözsenize.
Açılmıyor abi, çok dolu çıktı da o kadar açalım.
Bunun yanında yerde sırasını bekleyenler.
Sırtından takmış balık.
Aynen ondan dolayı yani.
2 sene sonra bir araya geldik. Denizdeyiz. Anıl Kaptan şu anda gövdeden bacakların peşine düştü. Biz yetişemiyoruz. Allah'ım batıyorum. Bir şey oluyor. Yetişemiyoruz. Manzara bu. Hani neye yetişemediğimizde şöyle göstereyim. Allah'ım saçma sapan, çok sapan. Bu 2-3 saatlik falan bir operasyon. Değil mi maksimum? Bir de şunlar var. Daha önceden kıstırdığımız.
Ne oldu bu 2 saat?
Sabahlar olmasın. <laughs> Koç koç. Koç. Önce şu elimdekini çıkarayım. Nice. Güzel tomuş tomuş. Evet, balık bitti. Hemen hücum.
İşte balık başı çapar ile bir Bilena'nın,
Bıraktı.
Yapma. Sıçra.
işte Kanada balık başı çapari fikrinden sonra mavi bir Bilena'nın ağzına ne sokmuştu?
Hacı bu ne ya? Hacı bu ne ya?
Çek çek çek.
Bu ne be? Hem de sırtısından.
Kilolu.
Dur dur dur, oltayı piç edeceğim, dur. Dur dur. Oğlum tam sırtından yemlik gibi yakalanmış.
En dipte mi?
44 numara.
En dipte mi diyorum?
Evet. Bakayım.
Normalmiş.
Çok da matta. Balık gene bu hale döndü. O biraz yetişemiyor. Takriben 10. saatimizdeyiz. İstavritle ilgili sayısal bir değer vermek yerine hayatımızda böyle bir av yapmadığımızı söylemek lazım. Daha iyi ifade eder. Abarttık. Şahsen hayatımda ilk defa balık tutmaktan ve çekmekten yoruldum. Sıtkım sıyrıldı. Şimdi sabahın ilk ışıklarında daha fantastik bir hareketle sinirit veya işte antenli gibi bir şeyler yakalamaya geldik. Son durağımız rast gelsin bakalım.
Abi sen al.
Hadi inşallah.
Boş abi, yok bunda bir şey.
Sükût hayal.